Rüyada tavan arası görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tavan arası görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tavan arası görmek. Tavan arası, inzivaya, orada mahsur kalmak geçici tutukluluğa, tavan arasında yaşamak geçim sıkıntısına. Tavan arasından gökyüzünü seyretmek yükselme arzusunun zamanla gerçekleşmesine. Tavan arasında gözcülük yaptığını görmek, haber beklemeye delalet eder. Devamını, ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.